Merhaba arkadaşlar, herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Bugün arkadaşlar stoacılık felsefesini araştırıyordum. Çok hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak istedim. Neden çok hoşuma gitti? Çünkü hayatı sorguluyor. Olayları sorguluyor. Ee, bunu YouTube'a yazdığınız zaman bu şekilde bir sürü video bulabilirsiniz. Bunlar e, bu işin uzmanı. Çok güzel anlatıyorlar. Bunlardan işte e, bu beyefendi Bilkent Üniversitesi'nden. Bunun birini dinledim. Şu an ikincisi. Hanımefendi bu konuda kendini bayağı bir geliştirmiş. yüz seksen dokuz bin aboneye ulaşmış. Diksiyon perfect. Anlatım süper. Her şey mükemmel. Bu beyefendi de e, benim gibi sonradan öğrenmiş ama animasyonlarla anlattığı için çok güzel arkadaşlar. Ee, ne oluyor? Görsellerle konu daha anlaşılır hale geliyor. Burada borsacılarla ne alakası var bunun? İşte borsacılar da şimdi biz beş aydır borsa düşüyor.
Roma
Borsa düşerken çoğu kişinin morali bozuluyor. Ee, ne yapıyor arkadaşlar? Bunalıma giriyor. İşte bu durumda bu felsefi bakış açısı işimize yarar. İşimize yarıyor. O neden nedir? Yani e, bu borsanın bu düşüşü gözde her şey güzel. Yani görüyorsunuz e, defter değeri dokuz yüz yetmiş yedi. Ama hisse işte beş seksene düşürüldü. Ya zaten ederi dokuz on lira olan hisseyi buraya düştü. Biz bunu yedi liradan, altı buçuk liradan, yedi buçuk liradan aldık. Buradaki suç bizim mi? Burada bir yanlış yaptık mı? Onu sorgulamamız lazım. Bir yanlış yapmışsak tamam mı? Onu düzeltmemiz lazım. Bir yanlış yapmamışsak e, o zaman da sabretmemiz lazım. Bu elimizde olan bir şey değil. Piyasalar bozuldu. E, tahtacılar puşluk yaptı. O zaman buna karşı ne yapabiliriz? E, sabrederek kendimizi geliştirebiliriz. Yani kendimizi yiyip bitirmenin bir anlamı yok. Ama ya kardeşim tamam, bu hissenin e, kantatif verileri güzel, beklentileri güzel. Fakat bu hisse buradan satış yemiş. Ve ben burada tekniği de işin içine koysaydım, buna göre baksaydım, şu an gördüğünüz gibi e, düşüş trendinde olduğu için ilk defa bugün üstüne attı. O da tutunamadı. Şu şuradan ya da şuradan da çizilebilirdi. Teknik konusunda demek ki kendi adıma söyleyeyim. Kendimi geliştirmem lazım. Kendimi yiyip bitirip yıpratmak yerinde nasıl olsa bu, bu hissenin e, kantatif verileri e, güzel.
Oraya atıyor ama işte sen buraya atsan o on iki orada dursun, bu burada atsın. Evet. Şimdi buradan çıkarsa yeni bir e, çizgi yeri oluşacak. Aslında burada da var. Oluşmuş. Bence trend yukarı olmuştur. Ama bu çizgiler bile ya düş benim kendimi sorgulamamı sağladı. Dolayısıyla e, temelin yanına tekniği de koymam gerektiğini, bu hissenin geçmiş hareketliliğine bakarak bu hissenin e, karakteristik özelliğinin sert olduğunu, buna göre kademeli alış yapmam lazım. Ancak düşüş trendini kırınca almam gerektiğini e, konusunda kendimi sorgulayıp trend, teknik konusunda kendimi geliştirmem kararını almam benim için daha iyidir. O bir türlü bu hisseyi e, niye aldım, İstediği kadar hikaye olsun, borsada ne işim var, bak yüzde elli düştü, battım, bittim deyip moralimi bozarsam, e, olaylara olumsuz bakarsam kendime de zarar veririm. Kendime bir faydası da olmaz. E, ne olur? E, tam tersine boş bir düşünce kalıbı içine girmiş olurum. İşte bu şekilde bu e, stoacılık felsefesini araştırırken beş on tane video izleyebilirseniz, hanımefendi de güzel anlatıyor. O da bayanlar üzerinden anlatıyor. Bu da üçüncüsünü anlatıyor. E, valla ben bu e, animasyon olanı da çok beğendim. E, şeyi de beğendim. E, bu Bilkent filozofunu. E, çünkü çok güzel hikayelerle anlatıyor. Özellikle e, Kastamonu muydu o? Kastamonu'nun Zen, Zenon'un e, Kastamonu Zen <laughs> İşte olayın yabancısı olunca böyle komik durumlara düşüyor. E, Zenon değil arkadaşlar. Kıbrıslı Zenon. Kastamonu'ndaki e, hani gölge etme başka ihsan istemem diyen adam. E, ona dair işte fotoğrafların yorumlamasına dair e, bu arkadaşımız e, Bilkent filozofu çok güzel e, de, tabi derinliği olan öğretim görevlisi kendisi zaten bu işin e, bileni. Ha, bir de Amerika'dakilerle de İngilizce bu, buyla bu aynı mı? Evet, buyla bu aynı sanırım. Değil mi? Yani e, İngilizcesi de çok güzel arkadaşlar. Bu stoacı felsefeyi, çünkü borsacılar bu tür şeylere pek ilgi göstermiyor. İşte böyle sıkıcı günlerde endeks beş yüz puana sıkışmıştı. Şu an yedi yüz puana çıktı. Böyle sıkıcı günlerde e, arka planda Arkadaşlar. E, bu arada gözde yatırım tavsiyesi değildir. Hani ben gözde kendim orada kendimi üzdüğüm için söylüyorum yani. Sorgulayıp kendini kurban görmek yerine eksiğini tamamlamak. Bu arada bu tür sorgulamalar e, bu kitaplarda da yapılıyor arkadaşlar. E, yani bunu en kral e, traderle en kral yatırımcı da kendini sorgulamıştır. Hisseleri alırken e, eksikleri varsa tamamlamıştır. Hatta e, bu konuda bunun psikolojik yapısı, bunun kişisel gelişim, bunun beyin hücre ilişkisi, e, bunun birçok yönüne değinmiş. Özellikle Soros mesela bir dönem George Soros biliyorsunuz dünyayı sarsan, hatta İngiltere Merkez Bankası'nı batıran, yenen adam bir günde bir milyar ya da bir haftada kazanarak e, Amerika tarihinde bir günde en fazla parayı kazanan adam olarak tarihe geçmesine rağmen bir dönem başarısız olmuş. iki yıl e, fonu yardımcısı o diğer Rogers'a kimse ona bırakmış. E, dünyayı gezerek kendini kitap okumaya, araştırmaya vererek kendini sorgulamış, geliştirmiş ve geldikten sonra daha bir atak şekilde başarılı olmaya çalışmıştır. Yani dönem dönem hepimiz e, işte bu piyasalar herkesten büyüktür diyordu ya e, arkadaşımız. Aslında piyasalar e, oluşturdukları algılarla e, zaman zaman dengemizi bozabilir. Böyle dönemle, dönemleri okumak, araştırmak, e, daha iyi kararlar almak için, varsa eksiklerimizi tamamlamak için bir fırsat olarak da görebiliriz. İşte bu stoacılık ve bir felsefe daha var. Ona da geliriz. E, o da güzeldi. E, bunun tabi e, Yunanistan'da, Roma'da çok e, takipçisi var. E, çok filozof var bu konuda. E, çalışma yapmış, kendini geliştirmiş. Dediğim gibi e, güzel bir felsefe, araştırmanızı tavsiye ederim. Evet, izlediğiniz için sağ olun, var olun.